Selamünaleyküm ve merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ben Pakistan'daki Bahawalpur şehrinde bulunuyorum. Ve bulunduğum şehrin ben bugün size sokak lezzetleri göstermiş olacağım inşallah. Şimdi bir yere geldik yemek yemeye. Çok meşhur bir yer. Ve burada güzel bir yemekler var. İşte şimdi size biraz göstersem eğer bakabilirsiniz, millet burada satın almak için geldi. Bizde bu yemekler var, bunlar var. Ve bu işte ustamız, dükkancı arkadaşımız bunları yapıyor ve bunları satıyor. Çok güzel bir şekilde tavada burada güzel bir şekilde yemek yapacakmış. Ve aynı zamanda bize de verecekmiş. Biz bundan almışız. Bu çok güzel. Tadısı da çok iyi. Kalitesi çok iyi. Şimdi burada görebilirsiniz her şey malai boti. Bu कौन सा chicken है ये? Beef है. Ha, bu beef ve bu tavuk gibi. Ha, bu şimdi diyor ki yani hepsi bitmiş. Çünkü dükkan kapatmak saati geldi. Biz gerçekten yani saat 10 gibi, 10, 10 buçuk hatta biz buradayız ya. Şimdi evet görebilirsiniz arkadaki sokaklar. Bizim genel biraz size sokakı da gezdireceğim şimdi. Bizim sokaklar böyle. Şimdi bakabilirsiniz. Her şey kapalı ama iç marketler böyle. Çünkü burada artık gece oldu tabii. O yüzden de şimdi gece çekiyorum videomu. Burada görebilirsiniz herkes dükkanlarını kapatmış ama az birazcık var. Burada tandırcı var. Biz buradan ekmeğimizi alacağız inşallah. Şimdi buradan gördüğünüz gibi işte adam burada ekmek yapıyor tandırda. Tandırcı burada ekmek satıyormuş. Evet, buradan ekmek yapacakmış ve bizim olduğumuz yerde bize verecek. Çünkü biz orada yemek siparişimizi oradan verdik. O yüzden de adam gelecek bize ekmek verecek <laughs> ve biz işte sipariş verdiğimiz beef malai boti. Malai boti'nin içinde süt oluyor hem de krem oluyor vesaire başka şeyler oluyor. Ben arkadaşlarımla geldim. Biraz ama kalktım etrafı müşteri değil ya, bu sahipmiş dükkanın. Biz oturduk biraz. Evet, arkadaşlarımızla geldik. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Bahawalpur'un meşhur bir yer. Burada et ve diğer şeyler kaliteli. Şimdi şu an size sokak lezzetleri göstermiş olurum inşallah. Ve şimdi birazdan yemeğimiz gelecek. O zamana kadar inşallah sizinle yine buluşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biz yemek siparişimizi vermiştik. Ve şu an size göstersek böyle. Evet, yemeğimiz geldi. Şu an ben arkadaşlarımlayım. Gördüğünüz gibi bizde tandırlı yemek, ekmek var. Bu yani tandırın içinde yapılıyor. Zaten Türkiye'de de var böyle bir ekmek. Burada ye कौन सी beef? Bu tavuk, bu beef. Yani inek eti tabii, beef biliyorsunuz. Onunla yapıldı. Şimdi biz birazcık da bismillah yiyeceğiz. Şimdi size tadısını gösterelim.
Oh. İnanın ki size tadısını <coughs> anlatamam. Biraz acı, baharatlı. <laughs> Pakistanlı yemekler tabii ki biliyorsunuz böyle. Ama su içmem gerekiyor gerçekten. Az birazcık suyla idare edebiliyoruz. Ama yemek gerçekten güzel. Baharatlı oluyor. Ama biz onlara eğer desek ki acı ve baharat az olsun, onlar katmayacaklar. Şimdi biz tavuk denedik. Birazcık da bunun içinden deneyelim. Bismillah. Oh, et ne kadar tender ya. İşte gördüğünüz gibi çok güzel ve kaliteli bir et ya. Bismillah. Gerçekten kaliteli bir yemek ya. Vallahi kusura bakmayın ya. Çok çok güzel bir yemek ve gerçekten tavsiye ederim ya. Hem de aynı zamanda size başka bir şey de söyleyeyim. Pakistan'daki insanlar misafirperver. Tabii söylememe gerek yok. Çeşitli videolarda görmüşsünüz zaten. Ama yine size Pakistan'ın bu nasıl desem bu formuyu ya da bu şekli size göstermek için zaten ben bu kültür şeyleri yani gösteriyorum. Çünkü nasıl yemekler farklı ama yine de gönüllerimiz Türk milletle aynı bir durum içinde. Çünkü Türkler de misafirperver ve tabii ki gelen insanı birçok hoş görüyoruz. Ve ben gerçekten şu an <laughs> sokak lezzetlerdeyim. Size böyle güzel videolar inşallah daha da yapacağım sizin için, daha da göstereceğim size. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Aç kalmayın ya gerçekten. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ailenize çok iyi bakın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bye bye.